Ah, arabayı iyice parlattım valla. Fena kar yağmış oğlum ya. Üstündeki karları temizledi. Süleyman! Hadi oğlum ya hadi. Okula geç kalacağız lan. Karne alacaksın bugün ya. Allah Allah. Hadi Süleyman. Tamam baba geliyorum, Allah Allah ya. Geliyorum. Sabahın köründe uyandırıyorsun beni ya. Baba hiç gerek yoktu bunlara ya. Lan ne demek gerek yok? Karne alacaksın bugün ya karne. Hadi sene oğlum ya. Hadi sene ya. Allah Allah. Nerede kaldı bu çocuk ya? Oğlum ne saçma iş ya. Hadi oğlum hadi, her sabah kalkan sensin. Ben senden önce kalktım. Normalde benim kalkamamam gerekiyor. Benim sabahları uykum ağır olur. Hadi lan. Ya geldim baba ya geldim. Of. Bağırıp duruyorsun ya. Geldim. Ya baba sabahın köründe biz niye okula gidiyoruz Allah Allah karne almaya? Öğleden sonra gitsek ya ya. Hatta hiç karne almaya gitmeye gerek bile yoktu. Karneye niye geçmedik biz? Oğlum ne diyorsun, ne saçmalıyorsun, ne sabahın körü Allah Allah. Sabahın köründe gidilir karne almaya. Karne me karne anlamam ben. Ne lan öyle? Karne dediğin ele gelecek oğlum. O ne ya baba öyle Allah Allah. Karne dediğin ele gelecek ne demek? Ya baba ne garip adamsın ya. Lan sus. Babanla düzgün konuş Allah Allah. Atla hadi atla. Hemen okula gitmemiz lazım hadi. Karneni bir alalım bakalım. Bugün karne günü ve Süleyman'ın bakalım derslerinde ne yaptığını hep birlikte göreceğiz. Lan Süleyman, inşallah iyi notlar almışsındır oğlum. Yoksa ayvayı yedin ha. Ya baba ya, karneye geçseydin şimdi sen bakıyordun telefondan. Ben de uyuyordum ne güzel ya. Bugün biz Ecrin'le buluşup kartopu oynayacaktık ya. Bak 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 bak. Ecrin'le buluşup kartopu oynayacakmış. Ne kartopu lan? Ecrin de şimdi anasıyla gelecek okula karne almaya. Ya ne diyorsun baba Allah Allah. Karne almaya kimse gelmez. Herkes geçmiştir e-karneye. Oğlum e-karne ne Allah Allah. E-karne ne ya? E-karne diye bir şey yok. Sen beni kandırıyorsun. Yerler mi lan? Ha? Biz de zamanında babamıza az numara çekmedik yani. Aa baba karneye su döküldü. Aa baba karne çamura düştü. Yemezler oğlum. E-karne diye bir şey yok. Sen beni kandırıyorsun. Ya baba cebinde internet var, telefon var. Aç baksana. E-karne diye bir şey var Allah Allah. Artık kağıda basmıyorlar karneyi. He he basmıyorlar he he. Sen de beni kandırıyorsun aklınca. Ulan Süleyman. Zayıf aldıysan var ya. Ayva yedin oğlum Süleyman. Ben zayıf almış çocuk sevmem Süleyman. O ne demek ya? Baban ne biçim konuşuyorsun oğlunla? Konuşma lan! Ben zayıf alan çocuk sevmem falan. Ateş diye gereksiz yükseldi, hiçbir fikrim yok. Sanırım videonun girişini... Allah seni bildiği gibi... <laughs> Çok iyi. Allah yoluna gitti, Allah yoluna, sıkıntı yok. Oğlum herifi direkt cennete gönderdik lan. Oyun nasıl? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ateşin hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün acayip büyük bir gün. Çünkü gördüğünüz gibi Süleyman'ın karnesini almaya okula gidiyoruz. Evet, okullar yine kapanıyor. Yarı yıl tatiline geldik ve arkadaşlar biliyorsunuz ki karneler dağıtıldı. Tabi cuma günü de GTA 5'tenin <laughs> arkadaşlar bir fail ekranı alalım. Arkadaşlar bugün Süleyman'ın okulda neler yaptığını hep birlikte göreceğiz. Karnesindeki notlara bakacağız. Ha bu arada notlar demişken siz kaçamazsınız, gelin bakayım buraya. Ha? Siz ne yaptınız, ne aldınız? Yorumlara yazın bakalım. Takdir teşekkür olan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Kalp bırakacağım. Bakalım kimler neler almış. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Neyse okula geldik zaten. Bakalım Süleyman ne almış. Hadi izleyip görelim. Ve geldik. Gördün mü Süleyman? Bir de diyordun ki okula kimse gelmez. Bak bir sürü araba var. Ne demek gelmez oğlum? Herkes karnesini buradan alıyor. Sen de beni mi kandırıyorsun anlamadım ki. Gel böyle gel. Karneni alacağız bakalım. Büyük gün. Sınıfa gireceksin. Akdeniz, Karadeniz, karnemizi isteriz. Karnemizi vermeyen kereviz diyeceksin, tamam mı? Baba yemin ediyorum var ya seni öyle bir yani dövmem, küçüğüm ama. Ya baba Allah'ını seversen bunlar öğretmenlerin arabası. Öğretmenler okula tabii ki de gelecek. La ne öğretmenin arabası Allah Allah. Bunlar velilerin arabası. Ben hiç böyle öğretmen arabası görmedim. Ya da böyle. Ya da böyle. Gerçi böyle arabayı ben velilerde de görmedim. Böyle araba kullanan kaldı mı lan? Neyse gel bakalım gel. Gidelim de karnemizi alalım. Oğlum yalnız niye öğretmenler dışında kimse yok gibi lan harbiden? Ha? Süleyman? Oğlum. Lan niye kimse yok gibi lan? Allah Allah. Gel bakalım. Hadi girelim. Kapalı. Lan. Oğlum kapı kapalı. Kapı nasıl kapalı lan? Saat kaç? Aa 7:47 geçiyor. E tamam okulun açılmış olması lazım. 7.30'da açılır okullar. Biz karne almaya geldik de kimse yok mu? Anlamıyor ya, anlamıyor. Yemin ediyorum var ya, dinlemiyor beni ya. Ecrin'le kartopu oynamak varken babamla resmen kapalı okula geldik ya. Ya baba ya. Hey! Akdeniz, Karadeniz, karnemizi iste... Lan ben çocuk değilim ki. Hocam kapıyı açar mısınız? Oğlanın karnesini almaya geldim ya. Allah Allah, kimse yok mu ya? Ya ne oluyor ya? Sabahın köründe kim geldi? Öğretmenlerden biri mi?
Ateş Bey, sizin burada ne işiniz var sabahın 8'inde? Süleyman, sen niye arkadaşlarına kartopu oynamaya gitmedin çocuğum? Güzel soru müdür hanım. Cevabını isterseniz babam versin. Baba? Ya müdür hanım, kartopunu oynamaya falan gider de önce bir notlarını görelim yani. Notlarını gördükten sonra durumuna bağlı olarak babası onu ödüllendirecek ya da cezalandıracak. Hocam ben karnesini almaya geldim ya Süleyman'ın. Karnesini verin de bakayım bir ne yapmış. Hadi hadi çıkartın karneyi getirin. Beyefendi ne karnesi Allah Allah, internetiniz mi yok? Girip internetten baksanıza karnesine. İnternet mi? İnternet ne alaka hocam? Ben çocuğun karnesini almaya geldim diyorum ya. Devamsızlığına bakmayacağım ki. Ateş Bey artık e-karneye geçildi. E-karne. Sizin haberiniz yok mu ya? Oğlunuz söylemedi mi size? E-karne başvurusu yaptırmadın mı Süleyman? Ya müdür hanım, bu adam beni dinlemiyor ki yani ya. Babam olmasa iki tane patlatacağım. Yani beni dinlemiyor müdür hanım. Yapalım dedim yaptırmadı. Öyle şey mi olur? Karne dediğin kağıt verilir. Et ete pardon el kağıda değecek dedi yani. Ya olur mu öyle şey? Herkes e-karneye geçti. Ateş Bey cidden siz e-karneye geçmediniz mi? Siz ciddi ciddi karne mi almaya geldiniz? Evet hocam. Yani evet ben kendimi bildim bileli karnelerimi okuldan alırım yani. Ha bir dönem bakkaldan aldım babamı kandırmak için ama o ayrı bir durumdu. Nasıl yani artık karne yok mu? Ateş Bey karne mi kaldı kağıtla verilen, Allah Allah. Amerika'da artık bütün karneler e-karne. Oğlunuz Süleyman da size söylemiş. Niye çocuğunuzu dinlemiyorsunuz ki ya? Şimdi ciddi ciddi bana kağıda karne mi bastıracaksınız? Hayır, okul dönemi de kapandı. E-karneye de başvuru yapamazsınız. Yapsanız da çıkmaz zaten. Ya Ateş Bey ya. Sabah sabah iş çıkardı baban, görüyor musun Süleyman? Konuşun müdür hanım konuşun. Babam beni dinlemiyor. Duydun mu baba? Ne diyor müdür hanım? Tamam ulan tamam, Allah Allah. Anladık. Bir hata yapmışız. Hocam vallahi ben bilmiyordum ya, ne bileyim bu böyle deyince ben notlarını saklamaya çalışıyor falan sandım. Hani bilirsiniz çocuklar böyle kandırır ya babalarını. Hani notlar kötü geldiği zaman baba bu sene karne verilmiyormuş ya. Ya baba karnem yolda gelirken suya düştü ya. <laughs> Ya baba karnemi yolda gelirken gaspçılar çaldı falan. Karnemi gaspçılar çaldı mı? Ateş Bey sizin bence bir psikoloğa gidip çocukluğunuza inmeniz lazım. Böyle bir fantezi ürünü görmedim ben. Neyse buyurun gelin. Ofisime geçelim, ben size karnenin çıktısını bari vereyim. Bastıralım bari, ne yapalım, gelin. Buyurun lütfen, buyurun Ateş Bey. Gelin böyle, ben hemen yazıcıdan çıktısını alayım. Ama yani lütfen ikinci dönemde de olmasın. Yani e-karneye geçirin. Bir daha yapmam bu işlemi. Tamamdır müdür hanım, söz. Ben hemen geçireceğim valla. Yani bundan sonra e-karne. Ulan yalan söylemiyormuş ha. Ya nereden bileyim ben müdür hanım? Beni kandırıyor sandım. Bu arada ofisiniz bayağı janti. Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum lan? Anamı kestim bir, anamı kestim iki falan. Değişik ha.
Müdür hanım ya nasıl? Bizim oğlan kalır değil mi? Yani beceriksizin teki. Lan senin <clears throat> Baba. Olur mu Ateş Bey? Çocuğunuz gayet başarılı. Hatta gereğinden fazla başarılı diyebilirim. Ah lan, adam ölmüş galiba, köpek de ağlıyor. Bu da sanırım müdürenin kızı. Güzel mi? <clears throat> Hocam yok ya. Bizim çocukta başarı ne gezer. Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Oğlum lan Ramazan pidesi gibi çıkıverdi tüm gele. Süleyman'ın karnesi mi bu? Anam. Hocam bu kağıt biraz büyük değil mi? Bununla 3 tane sınıfa karne basardık ya. Elimde bir tek o kağıt vardı, ona basabildim Ateş Bey. Kusura bakmayın. Yani bir tane manyağın gelip de gerçekten karne isteyeceği aklımın ucundan geçmedi. Neyse. Karnenizi bastığıma göre buyurun Ateş Bey. Bir daha olmasın lütfen. Tamam hocam tamam. Çok sağ olun. Bir daha olmaz. Lan karneye bak lan. Tövbe estağfurullah. Hayatımdan geliş anasını satayım. Süleyman. Niye koltuğun arkasına saklanıyorsun lan? He? Yoksa kötü not mu aldın? Lan Süleyman. Lan. Bakayım şöyle bir. Pardon hocam. Süleyman. Los Santos Okulu 23-24. Türkçe 5. Matematik 5. Fen ve teknoloji 5. Sosyal bilgiler 5. Yabancı dil 5. Din kültürü ahlak bilgisi 5. Görsel sanatlar 5. Müzik 5. Beden eğitimi 4. Teknoloji ve tasarım 5. Lan Süleyman. Oğlum beden de 5 olsa sen cennetlik bir öğrenci misin? Bu ne lan? Gerçekten de öyle Ateş Bey. Süleyman okulumuzun en başarılı öğrencisi. Beden hocasını ikna etmeye çalıştım. Karnesinde 4 görünmesin dedim ama beni dinlemedi Ateş Bey. Aksi bir herif. Ama merak etmeyin, ikinci döneme burada olmayacak. Süleyman'ın geleceği parlak. Bu notlar sayesinde Harvard'da bile okuyabilir. Harvard'da mı okuyabilir? Oha! Benim oğlum zeki mi lan? Ya ne sandın baba? Ben öyle karne saklayacak, gidip suya düşürecek, bakkaldan karne alacak kadar çakal, adi, anasını babasını kandıran pis öğrenci miyim baba? Yani ben birilerine benzemem baba. Babamın yüzü mosmor oldu. <clears throat> Yani baba benim notlarım ortada gördüğün gibi. En çok neyi istediğimi biliyorsun. Karne hediyesini alacaksın mı? Oğlum manyak mısın lan? Sen böyle karneyle geldikten sonra sence ben sana istediğin neyi almam ki? Şuna bak oğlum lan, şuna bak. Karne değil resmen şiir lan. Oğlum benim oğlum çok zekiymiş lan. Lan Süleyman, karne senden büyük oğlum, şuna bak. Lakin notlar da senden büyük ha. Lan Süleyman, lan oğlum. Anan burada olsaydı gururlanırdı lan. Anan var ya.
Hocam müsaadenizle. Ağlama baba ya. Ağlama. Beni de ağlatma. Tamam oğlum. Tamam. Bugün ağlama günü değil, gülme günü. Sonuçta karne boru gibi. Gel oğlum. Gel gidelim. Yürü eve gidiyoruz. Teşekkürler hocam tekrardan. Gel oğlum. Lan şu notlara bak ya. Şu notlara bak. Helal lan Süleyman. Helal oğlum. Hadi gidelim eve. Lan var ya, gözüme girdin ha kerata. PlayStation alacaksın mı baba? Bakacağız bakacağız gel. Alırız. Yani aslında bu kadar iyi notların varken PlayStation... Süleyman şeyini çıkartıyor ama arkaya değil yanıma oturacağım. Yo, arkaya oturacağım baba. Bence o elindeki karne ile ben arkaya oturmayı hak ettim. Ulan tamam hak ettin de Allah Allah, böyle de sanki makam şoförü gibi. Gerçi çocuk haklı lan. Oğlum ben böyle karne getirsem var ya, babamı yemin ediyorum 7/24 köle gibi kullanırdım. Anladım abi, fantezi ürünü. Yemin ediyorum karne karne değil, Manas destanı anasını satayım. Öyle epik bir şey ki. Lan Süleyman, lan oğlum, yüzümü güldürdün ha. Baba PlayStation al da ben de güleyim yani, Allah Allah. Ecrin'le oynarım. Oğlum ama şimdi PlayStation falan alırsak bu notları bir daha rüyamızda görürüz gibi ya. Yok yok, ben en iyisi almayayım. Alırsam sen oyuna dalarsın, notlarına falan bakmazsın. Ya baba ne alakası var Allah Allah. Telefondan da oyun oynuyorum. Bak notlarım iyi. E tamam. Telefondan oynuyorsan PlayStation ne yapacaksın? Telefondan oynamaya devam et. Bak belli ki çalışıyor. Çalışan sistemi bozmayalım. Patır patır not kazanıyorsun değil mi? Ya baba ya. Bu kadar iyi karneyi başka bir babaya götürsem var ya, neler alır bana neler. Araba bile alır. Abartma lan abartma. Hem ben sana araba aldım elektrikli. Artist. Allah Allah bilmiyorsun ki. Duruyor öyle. Ya baba ya. Çok kötüsün ya. Apara alıyor PlayStation almıyorsun. Almam. Allah Allah. Delirtme beni. Ne güzel işte kazanıyorsun patır patır. Ne yapacaksın PlayStation'ı? Ya çok kötüsün baba ya. Çok kötüsün ya. Bir PlayStation istemiştim yani. Sen şimdi beni ne güzel mağazaya götürürsün, PlayStation alırsın demiştim. Beni cidden eve... <laughs> Oh, ne yapıyorsun lan? Beni cidden eve götürüyorsun ya. İnanamıyorum ya. Ağlama lan ağlama. Allah Allah. Mağazaya götürecekmişim de PlayStation alacakmışım. Yok ya. Tamam karnen iyi olabilir. Ama abartma yani. Al. Onun yerine seni arabada yüksek hızla gezdireyim. Ya ne yapayım ben bunu baba ya? Allah Allah. Senin BMW'yi çaldığımda ben de gezdim. Ulan. Sen bir de benim arabayı çaldıydın değil mi? Lan Süleyman. Lan. Karnen iyi dua et oğlum. Yoksa ben senin ağzını yüzünü... Ana. Büşra gelmiş lan. Ecrin'le birlikte.
Abi çok değişik fantastik GTA 5 bug'ları yaşıyorum lan ben. Bu ne oğlum? Aa, dyno testi, bakın bakın bakın. Acaba arabanın şeyi iyi çalışıyor mu tekerleri? Oo, motoru bayağı güçlü. Lan bunu isteseniz yapamazsınız. Kur'an çarpsın yapamazsınız. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir bug lan? Şuna bak. Çıkamıyorum daha. Tövbe estağfurullah. Büşra. Hoş geldiniz ya. Sizi bu kadar erken beklemiyordum. Hoş geldiniz. Büşra. Şu karneye bir bak Büşra. Neler yapmış görüyor musun benim aslan Süleyman'ı? Ateş sen nereye gittin ya öyle? Yani 11'de buluşacağız diye anlaşmıştık. Saat neredeyse 10'a geliyor. Sen hala ortalıkta. Ateş o elindeki ne? Karne mi o? Ateş sen karne almaya mı gittin okula? Arkasına da basmışlar, tövbe estağfurullah. Karne almaya mı gittin sen okula? Ya sorma Büşra ya sorma. Gel gel içeride konuşalım, üşümeyelim. Ya ben bilmiyordum bu e-karne muhabbetini falan. Manuel aldım. Yani öyle bir sıkıntı yaşandı. Ya Ateş, alemsin vallahi ya. Ciddi ciddi gittin karne mi aldın? E-karneye geçmediniz mi? Yok ya geçmedim. Ben öyle şeylere güvenemediğimden. Ama iyi ki de geçmemişim. Büşra şu karneye bak şu karneye. Ulan karne değil var ya. Resmen arsa tapusu anasını satayım ya. Ya karnenin güzelliğine bak, şiir gibi ya. <laughs> Ateş biraz abartıyorsun yani. Alt üstü karne. Ecren'in de karnesi hep pek iyi. Ya tamam karnesi pek iyi de. Yani Süleyman'ınki kadar da iyi değildir ya. Şuna baksana ya oğlum, şiir gibi ya, şiir gibi. Ulan bedenci senin an... Ben seni bulurum oğlum. Ben seni bulurum. Benim oğluma takarsın ha. Ben sana takarım. Ay biliyor musun Süleyman? Annem bana karne hediyesi olarak tam 20.000 Robux aldı. 20.000 Robux mu? Yuh! Servet harcamış resmen. Lan benim babam da hiçbir şey almadı bana ya. Ya ne kadar talihsiz bir çocuğum ben ya. Nasıl ya? Senin baban sana bir şey almadı mı? Sen PlayStation istiyordun, almadım ondan. Hani oynayacaktık beraber? Ya sorma Ecrin ya, sorma. Maalesef ki almadı. Ne yapacağım bilmiyorum. Baba kapı çaldı. Kapı çaldıysa git bak oğlum, Allah Allah. Bana niye söylüyorsun? Ben karnenle oturmakla meşgulüm. Gel ya Büşra gel. Karnenin yakınlarına otur. Yani böyle bir güzellikten faydalanmak isteyebilirsin. <laughs> Ateş birazcık abartıyorsun. Yani yanında oturayım tabii ki de. Alt üstü karne ya. Ya karne. Karne ama nasıl bir karne? Baksana. Resmen var ya. Şiir gibi karne. La Süleyman kapıya bak lan. Ya tamam baba ya, gidiyorum ya gidiyorum. Of, sürekli bana iş buyuruyorlar ya. Ecrin sen bekle. O aldığın Robux'ları da çok saçma oyunlarda harcıyorsun ha, söyleyeyim. Lan Barbie giydirme oyunda o kadar harcanır mı ya? Bana vereceksin ki var ya neler alırım neler. Af af. Driving Empire falan oyna bari. Sağ üst köşede çıktı. <clears throat> Neyse.
Geldim. Tamam, alacaklı gibi çalıp durma, Allah Allah. Ne istiyorsun amca, anlamadım ki. Buyur. Kimsin?
İyi günler küçüğüm. Ateş Bey için bir teslimat vardı da.
İyi günler dayı. Yalnız ben küçük değilim ha. Ben Süleyman'ım. Oğluyum. Nasıl yardımcı olabilirim?
Çocuğum yardımcı olamazsın. Babanı çağırman lazım. Taşıması gereken çok fazla paket var. Kapının arkasında.
Taşıması gereken fazla paket mi var? Kapının arkasında. Baba! Paketlerin gelmiş. Gel. Kargo varmış. Allah Allah. Gel de şunları. Lan! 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 PlayStation! PlayStation bir tane değil, iki tane değil, üç tane PlayStation 5! iFruit! İnanamıyorum. Tablet! Tablet almış bana. Tablet!
Laptop.
Tablet lan işte, sus. Allah Allah, tablet. Anam, yeni teflon. Teflondan almış. En son çıkan iFruit. Baba!
Efendim oğlum. Efendim. Ne oldu? Heh, kargolar da gelmiş. Oo Süleyman, oynamaya başlamışsın. Ateş Bey. Benim kardeşim benim. Getir imzalayayım nereye imzalayacaksa. Süleyman sakin ol lan.
Olamam baba. Olamam. Nasıl olayım? Resmen 3 tane PlayStation 5, 2 tane teflon, bir tane burada tablet, bir tane de bilmediğim kutu var.
Tablet değil yalnız, laptop.
Kes lan! Oha! Kutulara bak. Anne. Bir sürü hediye almış Ateş amca Süleyman'a. Karne hediyesi. Anne ben de isterim. Ay kızım. Aa, ben sana hediye aldım ya Robux ama 20.000. Allah Allah. Ateş bu ne ya? 3 kutu PlayStation'ı ne yapacaksın sen?
İyi günler beyefendi.
İyi günler kardeşim, iyi günler. İmzanı da aldığına göre gidebilirsin artık.
Ya Büşra'cığım ne? Eyvallah. Onu atıp gitmeseydin iyiydi ama. Ya Büşra'cığım ne yapacağım? Biri benim yatak odası için, biri Süleyman için, birini de Ecrin'e aldı.
Ne? Bana mı aldın Ateş amca?
Evet Ecrin'cim, sana aldım. Kargoyla geldi. Heh, o da gitti. Biri senin, biri Süleyman'ın, biri benim. Telefonlardan biri benim, biri Süleyman'ın. Laptop Süleyman'ın.
Tablet.
Oğlum laptop siparişini ben verdim. Benden iyi mi biliyor?
Tablet!
He lan he tablet. Allah Allah, ne cingar bir çocuk. Bir tane de sana kulaklık aldım hayatım, hediye olsun diye. Yani senin karne günün değil ama sana da kablosuz kulaklık aldım.
Ay Ateş, bu kadar şeye ne gerek vardı? Ay çok masraf etmişsin ya. Utandırdın, mahcup ettin beni. Ben çocuğa 20.000 Robux'la geçiştirmiştim.
Çok olmuş ama bu. Ya gördün mü Ecrin? Benim babam böyle bir kraldır işte. Karnemin iyi olduğunu görünce bana aldı hediyeleri.
Lan karnenin iyi olmasıyla ne alakası var? Ben bu hediyeleri karnenden önce aldım oğlum. Senin karnen kötü olsaydı da sana verecektim bu hediyeleri. Ben oğluma karne için falan öyle bir şeyler almam. Yani ben oğluma her zaman bir şeyler alırım. Karneniz önemli değil çocuklar. Önemli olan sizin mutluluğunuz ve yaptığınız şeyi severek yapmanız.
Harbi mi? Dersten kalsam da olur mu?
Yok lan, bacaklarını kırarım. Duygusal bir kapanış konuşması yapıyordum. Allah Allah. Neyse, şu PlayStation'ları bir takalım da oynayalım bakalım. Şşş Büşra, FIFA'da nasılsın?
Ay o ne Ateş? Yeniyor mu?
Aa, ezeceğim bir tane keriz buldum. Allah! Büşra'yı sabaha kadar çatır çutur yeneceğim. Şey FIFA, oyun, şey oynayacağız. <laughs> Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ateş'in hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Süleyman'ın karnesini okuldan almaya keriz gibi gittik. Okul çoktan e-karneye geçmiş, haberimiz yoktu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oğluna ve Ecrin'e manyak karne hediyeleri almış. Sadece ona da değil, kendine ve Büşra'ya bile almış. Ateş gerçekten de çılgın bir adam. Evi resmen <laughs> PlayStation'da doldurdu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Siz karne hediyesi olarak ne aldınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oo, atar gider de yapıyorsun ha patron. Hala bir şey kaybetmemişsin eski artistliğinden. Beyler, dayılık yapıyor bize. Dalın! Lan! Ulan siz kaşındınız lan. Gel lan buraya. Gel lan. Hadi herif gel. Senin ben var ya. Gel lan gel. Ulan sizin ben ağzınızı yüzünüzü kırarım. Motorcu çetesiymiş. Gel lan buraya. Teker teker gelin lan. Teker teker gelin. Gel lan sen gel. Ver lan o poşeti. Ulan resmen 3 kişi dalıyorsunuz lan bir adama. Gel lan gel. Alayınızı harcarım lan. Alayınızı. Lan ben boşuna mı o çetenin lideri oldum lan?